Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star, shining bright on your world today. Make evil go away. Come your call, we set it all. Come your call, be there when you call. Come your call, we will stand real tall. Come your call, stronger after all.
Jeremy Belpois'un günlüğü. Kedik Akademisi 8. sınıf öğrencisi 9 Ekim. Birkaç hafta önce minyatür robotlarımın yapımı için parça arıyordum. Buralarda kullanabileceğim bir şey bulamadığım için parçaları akademiden çok da uzakta olmayan terk edilmiş fabrikada araştırmaya karar verdim. Orada işime yarayabilecek, faydalı olabilecek birçok mekanik parçaların kalmış olabileceğini düşündüm. Ve hayal kırıklığına da uğramadım. İnanılmazdı. İçerisinde koskocaman bir bilgisayar laboratuvarının, tarayıcıların ve özellikle dikkatimi çeken çok karmaşık ana bilgisayarın bulunduğu bir tesisin ortasına düşmüştüm. Şu an için hala kimseye söylemedim. Bu benim küçük sırrım. Bu şu ana dek başıma gelen en inanılmaz olay ve hepsi bu kadar değil. O gece korkudan kas katı kesilmeme rağmen bilgisayarı çalıştırmaya karar verdim. Umarım bir dakika sonra bundan pişmanlık duymam. Tamam, başla! Aa! Ah! Ah! Ve şimdi bakalım neler yapabiliyormuşsun dostum. Hey, bu da nedir? Bir bilgisayar oyunu mu?
Sen kimsin? Ben neredeyim?
Ha?
Aa, Ulrich Stern sen misin?
Duruma göre değişir. Kim bilmek istiyor?
Abdelrabia, yeni oda arkadaşı.
Ne?
Akademiye yeni geldim ve müdür seninle kalmamı söyledi.
Yapışma kelimesi durumu bence daha iyi anlatır.
Sakin ol, ben harikayımdır. İnan bana burada olduğumu bile fark etmeyeceksin.
Umarım öyle olur. Bak seninle uzun bir geçmişimiz yok. Bu yüzden işleri ağırdan alalım, olur mu?
Tamam, ağırdan alıyoruz.
Merhaba Ulrich tatlım. Sana söyleyecek çok önemli bir şeyim var.
Rimelimi kaybettim ya da pembe tişörtüm kayıp cinsinden önemli şeyler mi?
Hayır, o kadar ciddi bir şey değil. Sen ve ben hakkında Ulrich. Eğer daha fazlasını öğrenmek istiyorsan bu gece 8'de odama gel, sana güveniyorum.
Ulrich, tatlım. Bu tatlı yavru da kim?
Sisi, kendisi müdürün kızı. Çocuklar onun üstüne düşüyor ama onun istediği benim.
Bu harika bir şey.
Harika mı? Hem beyni ölmüş hem de sülüğün teki.
O zaman oldukça berbat bir durum. Ve garson kurbağa bacağı yok der. Benim yürüyüşüm böyle. <laughs> Anladın mı?
Hayır ama bana biraz nefes aldırmamaya kararlı olduğunu anlamaya başlıyorum.
Birbirimizi tanımaya başlayacağız ve göreceksin günün sonunda bensiz yapamayacaksın.
Yapay zeka. Beni duyabiliyor musun?
Evet ama bana başka bir şekilde hitap edebilir misin lütfen?
Tamam. Maya ismine ne dersin? Maya, evet, nasıl?
Maya mı? Hoşuma gitti. Ama senden esas istediğim benim sanal evrende ne işim var bunu söylemen.
Bu o kadar kolay değil ama birkaç yanıtım var. Lyoko denilen sanal bir gerçekliğin parçasısın ve oradan çıkmaya çalışmalısın. Etrafında bir kapı ya da ona benzer bir şeyler ara.
Jeremy, hiçbir şey bulamıyorum. Aa? Ha? Ha? Jeremy, ben... Bu çok garip, bunu görmelisin.
İsterdim. Acaba bana görüntü sağlayabilir misin?
Denerim.
Ha? Vay! Ha? Maya, oradaki sadece bir orman değil. Koskocaman bir dünya var. 4 sektör sayabiliyorum. Her birisi farklı.
Aa, Jeremy, burada yalnız değilim. Bazı hayvanlar var.
Bu olağanüstü. Sanal dünyanın kendine ait bir ekosistemi ve yaşayan sanal yaratıkları var.
Ha, Jeremy, bana saldırıyorlar.
Yaklaşabilir misin? Kaçmaya, kuleye geri dön. Maya! Maya acele et. Oh, senin can puanların yenileniyor.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Şuradaki kız arkadaşın var ya Sisi.
O benim kız arkadaşım değil.
Harika. O zaman boşta yani.
Sana söylüyorum, o arızalı. Ayrıca alınma ama onun tipi değilsin.
Bunu çok duyuyorum ama bu önceydi.
Belpoa.
Oh! Oh!
Hey Belpoa, iyi misin?
Oh!
Onu revire götüreceğim.
Oh!
Öğretmene söylersin, tamam mı?
Hı hı.
Ciddi bir şey yok. Ufak bir elektrik çarpması ve yüzeysel yanıklar var.
Meyve suyu istemiştin. İstediğin oldu.
Çok komik Stern ama yine de teşekkür ederim.
Lafını etmeye değmez. Dövüş sanatları dersinden sonra sana bir uğrarım, tamam?
Herkes nasıl? Bu gece bu kadar çok kişiyi burada gördüğüm için mutluyum. Kalaripayat, Kogosoku, Jutsu. Hayır, bunlar Altın Ejder Çin lokantasındaki yemeklerin adı değil. <laughs> Alınmayın sakın Bayan Ishiyama.
Alınmadım efendim. Ben Japonum.
Evet, her neyse. Bu savaş teknikleri hayatınızı kurtarabilir. Tıpkı ben Quebec'te orman koruyucusuyken başıma gelenler gibi çocuklar.
Gerçekten mi? Ne oldu?
O gece kamp ateşinin başında oturmuş akağa çuruplu gözlememi sessizce yerken şeytani bir kunduzun saldırısına uğradım. Jilet gibi keskin dişlerini şah damarıma saplamak istiyordu ama Fu Chang'ın öfkeli eli tekniğindeki mükemmel ustalığım sayesinde kendimi kurtarabildim.
<laughs>
Ne var? Bu kadar komik olan ne?
Dürüst olmak gerekirse bence bunu hiç anlatmasanız daha iyi olur efendim.
Özür dileriz efendim.
Doğru. Pekala o zaman bu kadar gülmek yeter. İki gruba ayrılın hadi.
Bir acemi için hiç fena değilsin.
Fena değil. Ama her ikiniz de daha çok çalışmalısınız. Bu gecelik bu kadar çocuklar. Birbirinize dönüp selam verin ve gidip biraz güzellik uykusuna yatın.
Tanıştığımıza sevindim.
Ha? Buranın hali ne böyle? Bu pire torbası nereden çıktı ha?
Aa, o Kivi benim köpeğim. Biraz heyecanlı, hepsi bu. Anlarsın ya. Zavallıcık içeri tıkılmaya alışık değil.
Şuraya bir baksana. CD'lerim, kıyafetlerim, her şeyi berbat etmiş. Ve onun yatağımın içine ne yaptığını gördün mü?
Aa, üzgünüm ama bu kadar insan varken onu dışarı çıkartamam. Burada köpek beslemeye izin vermiyorlar.
Dalga mı geçiyorsun? Bence bunu duymak müdürün ilgisini çekecektir.
Sorun yok Kivi. Benim küçük köpeğim.
Hı? Neler oluyor? Bu amblemi daha önce görmüştüm. Hı? Aa! Aa! İmdat!
Ha? Dayan. Hey.
Yardım edin! Aa!
Hey.
Aa! Aa! Aa!
Küçük arkadaşlarım biraz saldırgan. Bazı ayarlarına göz atsan iyi olur.
Benim bununla hiçbir ilgim yok. Durup dururken bana saldırdılar.
Ben koptum. Biraz açıklayabilir misin?
Hayır, boş ver.
Hadi anlat bana. Ya aniden bir saç kurutma makinesi sana saldırır ve ben yakınlarda olmazsam ne olacak ha?
Çok komik.
Neler olduğunu öğrenene kadar gitmiyorum.
Tamam. Kaybedecek neyim var ki? Zaten bu iş boyumu aştı. Bu yüzden sana da anlatabilirim. Bu çok çılgınca bir şey. Önce sır saklayabilir misin? Bana onu söyle.
Jimnastik salonundaki bu tünel sokağa çıkma yasağını delmek için harika bir fikir.
Evet. Ve kampüste de bir tane var. Sorun nedir? Yüksekten korkar mısın?
Hayır. Tamam, yani çalıştırdığım mega bilgisayar bu mu?
Evet. Aslında bu bir süper bilgisayar. Ultra güçlü. Ve onu incelerken Lyoko denilen sanal bir evreni çalıştırdığını keşfettim.
Sana bir şey söyleyeyim mi Belpoğa? Bu sabahki elektrik çarpması beynini kızartmış senin. Bu şey fabrikanın kontrol merkezi. Hepsi o kadar.
Aa, öyle mi? Ve buna ne diyeceksin ha? Kapıları boyamak için bir program mı?
Merhaba Jeremy.
Pembe saçlı bu kız kim?
Bu Maya, Lyoko'da yaşayan bir çeşit yapay zeka. Orada niye bulunduğunu henüz bilmiyorum.
Benimle dalga geçme. Onu sen programladın.
Hayır. Jeremy süper bilgisayarı tekrar başlattığında uyandım. Kim olduğumu bilmiyorum. Hafızam silinmiş.
Maya'nın bir çeşit kulede saklanması gerekiyor. Buradan çıkar çıkmaz yaratıklar ona saldırıyor. Buna inanmak zorundasın Stern. Bu inanılmaz bir keşif.
Diyelim ki öyle.
Ya bu sadece çok gelişmiş bir bilgisayar oyunuysa?
O zaman çok tehlikeli bir oyun. Robotlarım sadece gidip top getirmeye programlıdır ama bugün beni öldürmeye kalktılar. Unuttun mu? Onları gördün. Ayrıca saldırdıkları anda bilgisayarımın ekranında bir amblem belirdi. Lyoko'daki canavarların üzerindekinin aynısıydı.
Giderek daha iyi oluyor. Yani sence o Maya'ya saldıran o sanal şey seni de mi öldürmek istiyor?
Öyle gibi görünüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu doğruysa Belpois, eğer dediğin kadar tehlikeliyse bence bunu kapatalım ve polisi çağıralım.
Tamam ama önce Maya'ya Lyoko'da niye bulunduğunu anlamasına yardım etmek istiyorum.
Tekrarlasana.
Gerçekten istiyorum ve eğer haklıysam onu burada, dünyada canlandırabilirim.
Bu kadar da çok fazla. Bunu yapabileceğini nereden çıkardın?
Görürsün Stern.
Bu kesinlikle mükemmel. Bu gece tamamen benimsin sevgili Ulrich'im.
Bütün bunlar da ne?
Tarayıcılar. Hala Maya'yı dünyaya getirecek programı bulamadım. Ama birini tarayıp Lyoko'ya yollayabilecek olanı buldum. Aslında süper bilgisayar bu kabineler aracılığıyla molekül yapını analiz ediyor ve sonra onları dijitalize etmeden önce atomlarını ayırıyor. Ve sanal dünyada dijital olarak tekrar canlanıyorsun.
<laughs> Anlamı ne peki?
Kabinin içine giriyorsun ve sanal dünyaya gönderiliyorsun.
Jeremy, böyle şeyler henüz yok. Olmasına da imkan yok.
Hala inanmak istemiyorsun.
Çok isterdim ama sanal dünyaya geçiş sadece bilim kurgularda olur.
Deneyelim o zaman. Böylece sen de kendi gözlerinde görürsün. Ama bir kobaya ihtiyacımız olacak.
Kobay mı? Sorun değil. Pekala, sana bir sürprizim var köpekçik. Sanal aleme geçeceksin.
Of. Hı. Ah!
Ha? Hey!
Ah! Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Hey Ulrich, geri gel!
Hey, bekle! Nereye gidiyor? Eminim bütün bunların arkasında başka bir kız var.
Hayır bak, kız yok. O Kivi benim köpeğim.
Ha? Aa!
Kivi'yi neden fabrikaya götürüyor?
Kim bilir? Belki de onu korkunç bir deney için kullanmak istiyordur.
Çok fazla korku filmi izliyorsun.
Evet haklısın. Bu aptalcaydı. Büyük ihtimalle bir ayinle kurban edecektir ya da büyü falandır.
Ah!
Cici köpek, hareket etme.
Her şey yolunda Jeremy. Pire torbası tarayıcıda.
Tamam, bakalım neler olacak. Çocuk oyuncağı olmayacağı kesin.
Ah!
Ah, ah, oh, ah.
Bu şeyler tabuta benziyor.
Haklısın. Belki de bir Mısır firavununun mezarıdır. Ne dersin?
Tamam, hazırız. İşlemi başlatıyorum.
Kivi, iyi misin oğlum? Hey!
Ah! Ah, olamaz seni. Seni mumyalayacaklar.
Kobayı aktar. Kobayı tara. Aa, dur bir dakika, bu amma garip bir köpek.
Bu köpek değil.
Aa, işlemi nasıl durduracağımı bilmiyorum.
O Della Robbia.
Nasıl yapacağım bunu?
İmdat!
Olamaz.
Aa! Neler oluyor burada? Neredeyim ben? Aa? Ve neden de mor bir kedi gibi giyindim?
Aa, o De La Robbia.
Ha? Kim sesleniyor?
Benim Jeremy Belpois.
Bu şaka filan mı?
Aa, hayır.
Sisi.
Aa, Ulrich!
Ulrich sorun yok. O sağ salim Lyoko'da.
Bir bilgisayar oyununun içinde miyim? Babil Ninja Savaşçısı 3'ün setinde gibiyim.
Aslına bakarsan bilmiyorum. Orası sanal bir dünya. Bundan eminim.
Süper. Aa! Aa, bu işte süper değil. Burada bana saldıran devasa hamam böcekleri var.
Evet.
Aa, endişelenecek bir şey yok o zaman.
Öyle demek istemedim. Oradan kaçmalısın. Ulrich, De La Robbia tehlikede.
Aa!
Ve onu tekrar geri getirmek için zamana ihtiyacım var. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Yardıma ihtiyacı var. Beni ve Sisi'yi Lyoko'ya gönderebilir misin?
Aa! Aa!
En azından deneyebilirim.
Ne? Bizi nereye yollayacak Ulrich?
Acayip canavarların seni katletmek istediği sanal bir dünyaya. Benimle çıkmak istiyordun. İşte sana şans.
İstemem, teşekkür ederim. Ben gerçek dünyayı tercih ederim. Bana göre değil. Ayrıca yarın sabahki Amigo kızların çalışmasını kaçıramam.
Pekala, sonra görüşürüz tavuk. Jeremy, ben gitmeye hazırım.
Tamam. İşlemi başlatıyorum. Ulrich'i aktar. Ulrich'i tara. Sanal hale getir. Ot biraz dayan. Ulrich Star sana yardım etmeye geliyor.
Harika. Burada tek başıma sıkılmaya başlıyorum. Ha?
Ah. Vay canına. Bu kılıç harika.
Hey, bu haksızlık. Niye o samuray oluyor? O çok daha havalı.
Hiçbir fikrim yok. Belki bilgisayar bilinçaltınızdaki arzularınızı okuyor ve dijital bedenlerinizi uyarlıyordur.
Ben devasa mor bir kedi olmayı hiç düşlemedim. Ayrıca bu büyük işe yaramaz pençeler yerine Ulrich gibi bir silahımın olmasını tercih ederim.
Ah. Hey, dikkat etsene.
Bu oklar da oldukça havalıymış. Söylediklerimi geri alıyorum.
Aa, vay canına!
Kulede Maya ile buluşmaya çalışın. Size koordinatları vereceğim.
Bu Maya da kim? Ve bu şey ne?
Bu süper bilgisayarın ana bilgisayarı. Oh!
Aa! Aa!
Oh!
Bu Maya da kim?
Lyoka'da yaşayan sanal bir kız.
Aa, yani bunun içinde kızlar da mı var?
Evet.
Harika.
Ve Belpois'un o kızdan hoşlandığını hissediyorum.
Sanal bir kızdan mı? Çıldırmış mı o?
Biraz. Jeremy, bize koordinatları verecek misin, vermeyecek misin?
Ha? Oh!
Jeremy, uyuya mı kaldın?
Yakala onları! Yakala dedim onları, pire torbası!
Aa! Ha? Bak, bir kule görüyorum. O olabilir. Bir kapı var mı? Aa! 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 Ben daha fazla tutunamayacağım. Çok ağırsın. Aa, kılıcını at.
İyi deneme ama unut bunu.
Aa! Aa!
Aa!
Tamam, peki neredeyiz? Orman nereye gitti?
Ben nereden bileyim? Ama şu kuleye bak. Farklı renk olması biraz garip.
Ve şu yaratıklar. Onlar biraz acayip.
Sanırım buradan hemen gitmeliyiz. Sence de öyle değil mi?
Hı hı.
Evet.
Aa! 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 Aa!
Aa! Wow! Aa!
Bu şeyler nasıl öldürülüyor?
Keşke bilsem. Hey, kaç can puanımız olduğunu biliyor musun? Aa!
Evet. Harika. En azından hayattayız.
Hayatta mı? Madem öyle diyorsun, ben galiba kusacağım.
Ay imdat, imdat!
Aa!
Dayan Jeremy.
İkincisinde de işe yarıyorum. Günün sonunda bensiz yapamayacağını söylemiştim sana. Aa!
Maya, orada mısın?
Evet, ben iyiyim. Orada her şey yolunda mı?
Biraz hırpalandık ama durum daha da kötü olabilirdi.